İyi bir eğitim 3 aşamadan oluşur. İlki içerik hazırlama, ikincisi bu hazırlanan içeriği tasarlama, üçüncüsü de aktarmadır. İçerik hazırlarken belirlediğimiz hedefler doğrultusunda katılımcıların profili, özellikleri ve ne kadar zamanımız olduğuyla ilgili cevaplarımız hangi konu başlıklarını hangi derinlikte, hangi detayda ayarlayacağımız konusunda bize yol gösterecektir. İçeriğin çerçevesini belirledikten sonra tasarım aşaması gelir. Eğitimin tasarım aşamasında ise konu hakimiyeti candır. Konuya hakim olan, bilen ve bildiğini aktarabilen bir eğitmen teori pratik dengesini gözetecek ve katılımı arttırmakla ilgili interaktif uygulamalar yaptırabilecektir. Tasarım aşamasının diğer adımında hem eğitmen açısından hem katılımcılar açısından eğitimde olabilecek bütün risklerin hesaplanması ve bu hesaplar doğrultusunda tasarlanması gelir. Ardından dikkatleri toplamak, dağılabilecek olan odakları yeniden bir araya getirebilmekle ilgili hazırlıklarımız gelecektir. İyi bir tasarım aşaması, dikkatlerin sürekli ayakta olduğu, dikkatlerin dağılmadığı bir eğitime yardımcı olacaktır. Sonrasında iyi bir eğitmen hangi konularda ne kadar esneklik gösterecek ve esneklikle ilgili hangi noktalara dikkat edecek, buna hazırlık yapması lazım. Ardından ileri bildirim ve geri bildirim adımı geliyor. Ne zaman ileri bildirim vereceğiz, ne zaman geri bildirim vereceğiz, ne zaman geri bildirim alacağız? Tasarım aşamasında yine dikkat edeceğimiz adımlardan bir tanesi oluyor. Ve son olarak tasarım aşamasının son adımı olarak da zamanı yönetmek var. Zamanlamayla ilgili ilerleyen videolarımızda detay vereceğiz ancak zamanı kontrol edebilmek için, ki bu ifadeyi benden sık sık duyacaksınız, prova, prova, prova diyoruz. Ne kadar zaman konuşacağız, eğitimde molalara ne kadar zamanda çıkacağız, ne zaman döneceğiz, ne zaman başlayacağız, ne zaman bitireceğiz. Zamanı yönetmekle ilgili tasarlamamız gereken konulardan bir tanesi oluyor. Ve son aşamamızda ne duruyorsun, helva yapsana aşaması. Burada aktarım aşaması geliyor. Tasarladığımız bütün konuları belirlediğimiz içerik çerçevesinde aktarım aşamasında beden dilimizi kullanarak, sesimizi kullanarak, zihinsel aktivitelere yol açacak dil kalıplarını kullanarak aktarıyoruz.